Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hide Online oynayacağız. Yaşın kaç diyor. Gerçek yaşımı söyleyeceğim. 9 ama 10'a gireceğim. 4. sınıfım. Başlayalım. Bu oyun kısaca saklambaç gibi. Böyle bir tane nesneye dönüşüyorsun. Birkaç kişi de sizi silahla öldürmeye çalışıyor. <clears throat> O ajan. Piu. Ha tamam. Bunlar bu şey olursa nasıl diyeyim? Oyuncu değilse hasar kendi canımız gidiyor arkadaşlar. Kahrol düşman, al sana bombe. <laughs> Böyle otururken burada yemek yesinler arkadaşlar. Kahve. Biliyorum mu? Aa! Ha, hayvana da dönüştüreceğiz onları. Hop! Bir gram bile zorlanmadım. Hadi başlayalım. Pardon. Respawn! Adamın canına bak ya. <laughs> Armut gibi ortada duruyor. Şey göremiyorlar ya. Ya hayır ya. Nefret ediyorum ben bundan. Ben saklanmak istiyorum. Tam bu. Tam bir gram bile bilmiyorum bu oyunu. Tamam. Vur karşım vur. Heh. Mermi değiştir.
<laughs> Bak burada tuvalet yok. Buraya şey olursa tam musluk da yoktur bence. Tamam varmış. Hayır hayır. Kaçıyor. Hunters win. <laughs> Gargamel gülüşü yaptım bildiğin ya. Tak tak tak. Tak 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 tak. Şşş, sessiz ol. Fenerbahçe join the game. Kaç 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 kaç. Kaç Rıza baba kaç. Dönüşüne. Şuradan şöyle. Tamam. Ben burada vardım zaten. Oyun ama. Şş, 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 şş. Sessiz ol. Sessiz ol. <laughs> Oyun kastı. Sen koyun ol karşım. <laughs> Saklan buraya. <laughs> Beni bulamazsınız siz. Bari.
Doğru fiziko. <laughs> Ay! Aa! Koş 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 koş! Hayır ya. Ya 0 saniye kalmış ya. Ya tamam, o benim hayat süremdi. <laughs> Lan bilgisayar. Bilgisayar değil mi karşım? Kimse yok mu? Oyun buga girdi. Ha? Best player. Ups! Dedi. Ya ben arayan olmak istemiyorum ya. Bu harita da çok zor ama ya. Biliyorum ben bu haritayı. Bu oyunu da biliyorum. Oha. İkinciye ne gerek diyorsunuz ya? Of, of. Bu kay... Vur karşı vur vur vur. Vur. Zıplama lan. Kanguru gibi. <laughs> Bana. Niye buranın koltuğu yok?
Lan yanlışlıkla bomba attım. Hunter wins. Bir gram bile zorlanmadım karşım. Aa. Geldim arkadaşlar. Lan nereye gideceğim? Her yer dolu. Ha tamam, burası boş.
Sınırları hiçe saymak mı?
Geldim. Hayvan ol bakalım sen.
Herkesi etkilemek mi?
Hayvan ol hayvan.
Paylaştıkça güçlenmek mi?
<laughs>
Peki ya elinde bunların hepsini yapabileceğin bir güç olsa? Huawei MateBook serisi.
Sus sus sus. Sus ha.
Dişlerinizi fırçalarken diş etleriniz kanıyorsa diş kaybına varan sorunlar yaşayabilirsiniz.
<laughs>
Parodontax diş eti kanamalarının temel sebebi olan plakları önlemede 4 kat daha etkilidir. Geliştirilmiş yeni tadıyla Parodontax diş eti bakımında Türkiye'nin bir numarası. Plastik için endişelenmek yetmez.
Ay görmedi mi? Anlamadı.
Cif, şehirlerimiz temizken güzel dedi. İstanbul Boğazı'na yerleştirilen Cif çöp şimdiye kadar 20 ton atık topladı.
Hayır. Sus sus. Sus. Sus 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 sus.
Krem şişelerinde kullandı. %100 doğa dostu şişelerle buluştu.
<laughs>
Sen de harekete geç ve satın alacağın
Çok güzel, çok iyi, çok iyi. Mükemmel, çok iyi.
plastik atıklar. Merhaba güzel.
<laughs> Çok iyi. Mükemmel. Aras Kargo karşım. Hayır hayır hayır. Hot dog.
Gelişimi için yaşa uygun eşsiz protein teknolojisiyle geliştirilmiş SMA Opti
Beni bulamazlar ki. Bulamazlar ki.
destekler. Hemen tanışın.
Sus sus sus. Sus. Ağzını senin sus. Onu <laughs> Kör bunların hepsi ya. <laughs> Ali joined the game. Tamam. Ali left the game. Tamam. <laughs> Gözümün önünde adam öldü ya. Do re fa sol.
Konfor yatak değişim günlerinde Helsinki yatak 3200.
114 lira yerine sadece 2250 lira. Ayrıca pazar, tekstil ürünlerinde %40'a varan indirimler konfor
<laughs> Ama
fiyatlarıyla.
olamaz.
Beri bizdeydi. Artık hiç kimse aramıyor.
Tamam, bunlar var zaten. Ah kafam
Alakası olabilir.
<laughs> yapıyor.
Kendi kanadıyla uçarsa leyleğe ne gerek var?
Lekliğe ne gerek var?
Dünyanın bir numarası Head and Shoulders'tan yeni Temiz serisi.
Nereye kaçtı bu? Ha, gel lan buraya. Gel hadi.
Saç ve saç derisini arındırır. 72 saate kadar kirliyi öldüren için derinlemesine temizlik sağlar. Türkiye'deki dermatologların bir numaralı önerisi. Elidor reklamında kısa saçlı kız mı olur dediler. Dedim olabilir.
Tamam.
Hayallerinin önünde uzun bir yol var. Zorlanacaksın dediler. Dedim olabilir.
Tamam.
Böyle hayal mi olur dediler. Dedim olabilir. Övgüler kadar eleştiriler de olabilir dediler. Ne dedim olabilir.
Tamam.
Sen hazırsan tüm hayallerin gerçek.
<laughs>
Kendi yolumuzda biz hazırız. Saçlar zaten.
Dur kardeşim geçme. Dur kardeşim geçme.
Ben aslında kaybettiğim aşkımı arıyorum.
Oha.
Tam 23 yıl. Ertelenmiş 23.
<laughs> Karşım sen yoksun, tamam.
23 yıl önce
Tam görmezlikten geldim.
Çok pişmanım. Ve ben aşkımı tekrar
Orada şey de vardı, gördüm. Gazoz.
Reddetti. Benim babam kurşunlandı.
<laughs>
Ben sadece ona elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Bunu acizlik olarak algıladı. Ben
Karşım sen yoksun, tamam.
Hala burada oluyor olmam ona karşı olan hislerimi Yani siz onu sevdiğiniz
Dur kardeşim geçme. Lan vurmak çok zor. Bunu.
bir çocuğu
Ha tamam.
görmek ister misiniz onu tekrar?
Ne haber çocuk adam? Lan
Nasıl yani? Bir şansım olsa yeni bölümüyle bugün
gördüm adamı. Ha! Öl! <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Lan.